Nasıl yapılır nokta net.
Sudan sonra gezegenin bir numaralı içeceği. Petrolden sonra en çok ticareti yapılan mal. Demlenmeden önce çiğneniyordu. Uzmanlar bir bardağın içinde altı yüz farklı tat olduğunu söylüyor. Bu elliden fazla ülkede yirmi beş milyon insanın çalıştığı bir endüstri. Bu programda kahveyi keşfetmeye hazırlanın. Basit bir içecek gibi görünebilir. Ancak kahve oldukça karmaşık bir yapıya sahip. Ham kahvenin içinde iki yüzden fazla farklı kimyasal bileşim bulunuyor. Kavrulduktan sonra bu rakam bin iki yüzlere kadar fırlıyor.
It ranges from non-soluble cellulose and ash, fiber, to organic acids, aromatics, waxes, oils, all of which help uh, create the aroma and the fragrance and the taste and the mouthfeel and the sensation of coffee as you drink it.
Çözünmeyen selüloza, küle, organik asitlere, aromalara, bal mumuna veya petrole maruz kalıyor. Ve bunların hepsi aroma ve lezzet yaratmak için, içerken uyandıracağı his için kullanılıyor.
Kahvenin tadı olgunlaşmış küçük kırmızı meyvelerden geliyor. Meyvenin kabuğu acı, ancak eti tatlı. Sümüksü sıvı iç kısımdaki kahve çekirdeği dediğimiz tohumları koruyan kabuğu koruyor. Dünyanın tropikal kuşağındaki yetmiş farklı ülke kahve yetiştiriyor. Brezilya en büyük ihracatçı. Brezilya'yı Vietnam, Kolombiya, Endonezya ve Meksika takip ediyor. Amerika'da ise Hawaii ve Porto Rico'da üretiliyor. Folger Amerika'da önde gelen kahve markalarından. New Orleans'taki üretim merkezleri dünya üzerindeki en büyük kavurma ve paketleme servisine sahip. Yalnızca bir yılda New Orleans'ın limanlarından üç yüz bin ton kahve geçiyor. Dev paketler açılıp binlerce kilogram taze yeşil kahve kendisini on iki kat yüksekteki ambarlara taşıyacak olan kafeslere dökülüyor. İşleyiş akıl almaz boyutlarda.
We receive a bean, we roast the bean, uh, we grind the bean, and then we'll package it um, in a variety of different formats.
Kahve tanesini alıyor, kavurup eziyor ve değişik şekillerde paketliyoruz. Amerika ve Kanada'da günlük yetmiş beş milyon kupa Folgers kahve tüketiliyor.
There are about seventy-five million cups of Folgers coffee consumed daily uh, in the U S and Canada.
Ama bu yalnızca buzdağının görünen kısmı. Dünya üzerindeki kahve tüketimi günde iki milyar kap kadar.
Ama biz baştan başlayalım. Burası And Dağları'nın yeşil etekleri Kolombiya. Kolombiya'nın yılda dokuz yüz milyon kilo kahve ithal etmesinin arkasında bu coğrafya ve iklim yatıyor. Kahve hasadı yoğun emek isteyen bir iş. Ama kahveyi elle toplamak olgunlaşmamış olanları ayıklamanın tek yolu.
Coffee is taste best if it's picked when it's ripe and processed immediately.
Kahvenin tadı olgunken toplandığında ve hemen işlendiğinde daha iyi oluyor.
So good pickers have to be selective and pick the coffee that's just at the right stage of ripeness in order for coffee to taste good.
Bu nedenle iyi toplayıcılar seçici olmalı ve iyi tadı verecek olan olgunluğun doğru zamanında toplamalılar.
Meyveler toplandıktan sonra geleneksel Kolombiya metodunun uygulandığı yere götürülürler. En iyi meyveler meyvelerin çekirdekten ayrıldığı makineye konulur. Çekirdekler yüzeylerindeki yapışkan sıvıdan ayrıştırılabilmek için suya batırılır. Bu işlem kahve için çok önemlidir. Bu fermantasyon işlemi on iki ila yirmi dört saat arası sürer ve kahvenin tadıyla değeri açısından çok önemlidir. Nelson fermantasyonu çekirdekleri dağlardan gelen saf suyla temizleyerek sonlandırıyor. seksen altı yaşındaki babası Roberto ve üç yaşındaki oğlu bu işleme yardım ediyorlar. Yıkama işlemi yoğunluğun da yardımıyla çekirdeklerin ayrıştırılmasını sağlar. Bozulmuş olan çekirdekler havayla doludur ve yüzerler. Yüksek kalitedeki çekirdeklerse ağırdır ve toplanmaya hazır bir şekilde batarlar. Bir zamanlar yalnızca Paris, Milan ve İstanbul kahveleriyle tanınıyordu. Fakat yakın geçmişte bu şehirlerin arasına daha az klasik bir yer daha eklendi. Eğer kahvesiyle anılan bir Amerikan şehri varsa bu bin dokuz yüz yetmiş birden beri Seattle, Washington'dır.
Büyük boy krem macchiato.
Bugün Starbucks dünyanın en geniş kahve zinciri. Her yıl yüz altmış milyon kilo kahve çekirdeği alıyorlar. Başarılarının sırrı Seattle'ın güneyindeki bu otuz iki bin metrekarelik binada saklı.
We're a coffee roaster.
Biz kahve kavuruyoruz.
Many, many people don't understand that what we learned in the nineteen seventies about roasting coffee is exactly the skill that we use today in order to roast one point five million pounds in this facility this week.
Pek çok insan bin dokuz yüz yetmişlerde kahve kavurmakla ilgili öğrendiğimiz şeylerin şimdi bir haftada bir buçuk milyon poundluk kavurma yapmamıza yardımcı olduğunu anlamıyor.
Kahve kavurma ve paketleme haftanın yedi günü yirmi dört saat süren bir işlem.
Burada gördüğünüz geniş silindirlere dikkat çekmek istiyorum. Bunların hepsi kahve kılıfları olacak.
Bu iş yerinin dünyanın dört bir yanındaki beş üretim merkezlerinden biri olması uluslararası egemenliklerinin bir kanıtı. Her şey her biri altmış kilo olan yeşil kahve çuvallarının varmasıyla başlıyor.
Onları burada topluyoruz. Paketler içinde beklediklerini görebilirsiniz. Kavrulmayı bekliyorlar. Bu makineye Cimbria deniyor ve burası kahvenin çuvallardan ayrıldığı yer. Bir saat içinde bu platformda yirmi altı bin ile otuz bin arası kahve yüklenebiliyor.
Cimbria dev bir kalbur gibi çalışıyor. Dikkatlice sallanması kırıntıları ayırıyor. Daha sonra kahve dokuz bin kilo ham çekirdek saklayabilen yirmi yeşil ambardan birinde depolanıyor.
Bu ambarların altında mutfaklarınızdaki mikserlere benzeyen bir makine var. Bu makine kavurma makinesini yöneten kişinin yönetimi altında. Keyif alacağınız karışımları yaratmak için biraz bu kahveden, biraz bundan ve biraz bundan getiriyoruz. İşte sırrımız bu. Bu makine evdeki fırın gibi. Fırınınızla kurutucunuzu birleştirin. Kurutucunuzun döndüğünü düşünün ve ısıyı dört yüz dereceye çıkarın.
Kavurucunun içinde kahve çekirdeğinin hücre yapısını değiştirecek kimyasal bir reaksiyon gerçekleşiyor.
Çekirdeklere ısı uyguluyoruz. İlk bakışta tek görülen suyun dışarı çıktı. Ama hücre yapısına baktığınızda hücrelerin içlerinin yuvarlaklaştığını görebiliyorsunuz. Nem atıldığında ilk önce odunsu bir dokuya dönüşüyor. Gaz çekirdeğin içinde şekil almaya başlıyor ve çekirdek patlamış mısır gibi patlayıp boyutu iki katına çıkıyor.
Bu aşamaya patlamak ya da çatırdamak deniyor. Şimdi suyun çoğu buharlaştı. Çekirdekler kavrulup karardıkça karbonhidrat ve yağlar aromatik yağlara dönüşüyor. Proteinler ve organik asitse kahveye tadını veren bir dönüşüm yaşıyor.
Kahve mükemmel olacağını bildiğimiz bir seviyeye ulaştı. Kavurucu makinenin ön kısmı açılacak ve kahve soğutma tepsisinin içine dökülecek.
Ve kol kahvenin etrafında dolanmaya başlayacak. Bundan sonraki birkaç dakika içinde kahve fırın sıcaklığından oda sıcaklığına dönecek.
Kavrulma seviyesi kahvenin tadının nasıl olacağını belirliyor. Daha az kavrulmuş çekirdekler çekirdeğin meyvemsi tadını barındırıyor. Daha çok kavrulması ise derin, tatlı ve kızarmış gibi bir tat veriyor. Kavurucu makine her yükleme ve boşaltmada düzenli olarak kontrol altında tutulup izlenmeli.
Elbette belirtilen rakam harika.
Onaylandıktan sonra kalıntı kalmaması için kahve yukarıya doğru vakumlanıyor. İşte bundan sonra farklı tiplerde çekirdeklerle karıştırılıp yeni tatlar yaratmak için gönderiliyor. Buradan kavurucuya kadar kahve çok kısa süre havayla temasa geçebiliyor.
Kahve taze ürünlerden üretiliyor. Bu yüzden çok kolay bayatlıyor. Oksijen düşmanıdır.
Farklı karışımlar tüplerle paketleme servisine gönderiliyor. Burada hava sızdırmayan poşetlere doldurulup kapatılıyor. Ancak yeni kavrulmuş kahveyi paketlemek ilginç bir soruna yol açıyor.
Tekrar gaz salımına başlıyor. Geriye çıkan karbondioksitin bir yere gitmesi gerekiyor.
Kahvelerin oksijenle temasa geçmeden karbondioksit salgılamasının tek yolu tek yönlü bir kapağın paketlere monte edilmesi.
Kahve gaz salımına başladığında gaz bu yönden oksijenin gitmesine izin vermeden çıkıp gidiyor. Bu bize kahveleri taze bir şekilde paketleme imkanı veriyor. Evinizde paketi açtığınızda kokladığınız yeni kavrulmuş kahve kokusu benim burada kavurma makinesinden aldığımın aynı.